Ihlara Vadisi cam teras adrenalin ve görsel şölen sunmaya hazırlanıyor.
Yapımına devam eden Ihlara Vadisi Cam Teras ve Sosyal Tesis Projesi hakkında değerlendirmelerde bulunan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Şehrimizin her bölgesinden doğal ve tarihi birçok güzellik bulunuyor. Bizler de bu güzelliklerin görülmesi ve gün yüzüne çıkartılması açısından projeler geliştiriyoruz. Ihlara Vadisi üzerinde hayata geçirdiğimiz cam teras ve sosyal tesis projesi de bunlardan bir tanesidir. Yıllık 600 bin yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği vadimizin ziyaretçi sayısını bu projemiz ile arttırmayı planlıyoruz. Cam teras ve sosyal tesis projemiz 150 metre yükseklikte ve 12 metre uzunluğunda olan Ihlara Vadisi'nin en hakim noktasına inşa ettiğimiz projemiz ziyaretçilerimize eşsiz bir manzara keyfi sunacak. Ihlara Vadisi Cam Teras projesi içerisinde amfiteyatro, yürüyüş yolu yapımı, restoran, mescit, bebek bakım odaları, tuvaletlerin yapımı, fotoğraf çekim alanları oluşturduk. Şehrimizin tüm değerlerini gün yüzüne çıkartmak için çalışmaya devam edeceğiz.